Arkadaşlar tekrardan videoma hoş geldiniz. Biliyorum röportaj videosu çekecektim. Sürekli röportaj, artık eğlence kanalı olacaktık. Ama çok yoğun istek üzerine kaykay öğretim videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaykay nasıl sürülür, en kolay, en basit taktiklerini ve sürme şekillerini göstereceğim arkadaşlar. İki şekil kaykayım var. Yaklaş kameraman biraz. Kaykayımın biri Pennyboard arkadaşlar. Bu orta seviye, bu hız içindir. Sakın karıştırmayın. Bu ise tahta kaykay. Bunun nedeni ise hareket yaparken kısa yerlerde eğer yol yapacaksanız Pennyboard, yeni başlayacaksanız tahta kaykay öneririm. O yüzden bu videoyu yeni başlayanlar izlediği için Pennyboard'ı bir kenara atıyorum. Elimde tahta kaykayım kalıyor arkadaşlar. Tahta kaykayımız bu şekilde 4 tekerdir. Bunun rulmanları o kadar hızlı olmaz. Bazıları hızlandırılmış var ama size önermem. Çünkü zamanla zaten kendi hızlanacak. Bugün bu kaykayı en kolay 4-5 taktikte, 3 taktikte nasıl sürülür onu göstereceğim. Bu videoyu izledikten sonra diğer videolarımı da izlemediyseniz aşağıdan kanalıma giderek abone olarak bana destek verip videolarımı da izleyebilirsiniz. Çok güzel, daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Size söz veriyorum. Bu tahta kaykayı tam tamına 10 dakika içinde sürmeyi çözeceğiz. Nasıl mı? En baştan başlayalım. Kaykay nasıl sürülür? Kaykaya hangi ayağımızı başlamalıyız? Abi kaykay böyle, abi kaykayım böyle. İlk olarak kaykaycı gibi giyindik arkadaşlar. Bol eşofman. Eşofmana bola para vermemek için dedemden çaldım arkadaşlar. Dedem şimdi pompalıyla beni arıyor. Vuracak, onu da diyeceğim şimdi jandarmaya. Ayakkabı önemli mi değil. Ayakkabım Nike. Yani marka için değil, normal Nike ayakkabı yani.
Nike Flexi, dondurma, Fantalı Pepsi.
Fazla bir şey değil. Altı düz taban sadece bu şeye otursun diye. Ayakkabı kesinlikle önemli değil. Sonuçta sizin elinizde ve dengenizde olan bir şey. Ayakkabıya o kadar yani yok. Kaykay ayakkabısı 600 milyon, 700 milyon, yok 1000 lira. Ne gerek var lan? Heh, kaykayım da 80 liraya mı 100 liraya mı Amerikan pazarından aldım. <laughs> Onun da videosu var aşağıda kanalımda. Oradan izleyebilirsiniz yani o kadar gidip mağazalardan 600-700 milyon almadım. Yani öğrenmek için dünyanın en kolay hareketleri 75 bin izlenmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Umarım bu da 10 bin 20 bin izlenir. Hadi gelin sıfırdan başlayalım. Gel. Şimdi kaykaya hangi ayağımı öne katacağım abi? Hangi ayağımla sağ sol yapacağım demeden önce ayağımızı kendimiz belirliyoruz. Hangi ayağını daha çok kullanıyorsan o ayağını yapacaksın. Nasıl mı öğreneceğiz lan? Yükseklere çıkıyorsun. Michael Jackson taktiğiyle kendini öne doğru veriyorsun. Hangi ayağın öne gelirse bilin ki o ayağın sizin denge ayağınız. O yüzden o ayak her zaman önde olacak. Ayağı nasıl katacağız onları da göstereceğim. Bu sadece sürüş videosu. He, yorumlarda yani hayırdır Brahmin. <laughs> Yorumlarda bu çocuk sürmeyi bilmiyor demeden önce öğrenin de öyle konuşak yani. Ben de burada öyle yaparım birazdan.
Kendimizi atıyoruz aşağı. Hangi ayağımız öne gelirse denge ayağımız odur. Bak. Sağ. Kendini rahat bırak. Kendini sal böyle denize menize atlarmış gibi. Zaten taktik olarak beyin o komutu veriyor sana.
Bu ayağı rahat bir.
Sağ ayak. Gördünüz mü? Buradan düşerken sağ ayağım öne geliyor. Ne demek? Demek ki sağ ayağım benim denge kontrol ayağımmış. Denge kontrol ayağı ne lan? Sürüş ayağımmış. O güneşe geldi böyle. Şöyle kaysana kanki. Sağ ayağımı, bakın burada yazısı var da fark etmiyor yani bunun önün arkası yok. İki tarafta dört tekere bakıyor. İki tarafta dönüyor. Sağ ayağımı şu gördüğünüz dört parça kısıma katacağım. Bunun üstüne katarsanız, önüne katarsanız, arkasına katarsanız düşer. Nasıl mı? Öne. Gördünüz mü? Eğer arkaya katarsanız da bir şey olmaz ama böyle düşme ihtimaliniz var. Ayağımızı o yüzden bakın tam kaykaycı oldum moruk. Gördünüz mü? Şimdi TikToker gibi böyle üstümü de değiştiriyorum. Kaykayımızı bu şekil kattık. Yaklaş kameraman, bak şimdi ayak kısmını nasıl katacağım. Ayağımı buraya katıyorum. Tam 4 çivi ayağımın altına gelecek. Şu şekilde sal, ondan sonra şey yok. İlk başlarken ama hemen birden bırakmayın. Birkaç adım bu şekilde atıyorum. Fark etmez, ters tarafa da yaparım. Çünkü sağ ayağım her zaman önde olacak. Arkaya da katsam, sola da katsam, sağa da katsam. Hangi kaykayda olursa olsun bak. Pennyboard'de de geçerli. Zaten bunu sürmeyi öğrendikten sonra biraz dengeni geliştirdikten sonra efsane bir şekilde Pennyboard'de sürebilirsin. Birazdan videonun sonunda da efsane bir taktik vereceğim size. Bu taktik kaykay sürmeyi bildikten sonra elinizde ikisi de varsa yapabileceğiniz bir taktik. Yoksa da boşa para vermeyin. Bunun romanı da hızlandı. Bakmayın bende vardı diye. Bu şekilde ayağımı katıyorum. Sürüyorum. Şu an sadece ayağımı arkaya katmıyorum. Şu an sadece denge. Yavaş yavaş. Bu. Bu şekilde sürüyorum biraz. Kendime hazır hissedene kadar. Yavaş yavaş. Bakın sakın acele, hızlı gitmeyin. Çünkü bu biraz tehlikelidir. Zaten şu sıralar her taraf korona iken yapabileceğimiz en güzel aktivitelerden biri. Ne yapacağız sıkısında kaykay falan sürüyor yani. Güzel, heyecanlı. Hareketleri de diğer videomda izlersiniz. Bu arada hakkında merak ettiğiniz sorular varsa kaykay hakkında Instagram, reklam ve işbirliği için de Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar. Instagram var mı diye sormayın. Kanalda satmıyorum. Çok mesaj geldi. Satmıyorum arkadaşlar. Ben boşu boşuna bunu yapmıyorum. Ya satmak için yapmıyorum, zevkine.
Tekrar işimize dönelim. Yapıyorum. 1, 2, tamam, bitti. Kendimi hazır hissettim. Sonra ne yapacağım Faruk? Şimdi ise sol ayağa katma arkadaşlar. Sol ayağı nasıl mı katacağız? Sağ ayağı öne kattıktan sonra arkaya paralel yan bir şekilde katmalıyız ki bakın kaykay zaten şekil şukul oluyor. Gözüküyor mu kameraman? Heh, sağ sol yapıyor ya. Sağ solu kullanmak için. Bu kaykayın bu aralar, yani bu aralar demişim, bu şekil oluşuna şey demeyin. Ha kırık bunlar beni kandırdı demeyin. Bu sağ sola dönmek için. Gel şimdi sağ sola yapalım. Ayağımı kattım. 1, 2, 3 dedim. Hazırım. Arkamı kattım. Sağa sola gidiyorum. Aynı şekilde geç karşıya, bak nasıl geleceğim sana. Karşıma geç kameraman. Bu şekilde geliyorum. Bak sola yatırdım, sola gitti. Sağa yatırdım, sağa gitti. Bu kadar basit. Abartmaya falan gerek yok. Yani bu kadar basit. Gel kameraman şöyle güneşi önümüze alalım. Aydınlatmamız olsun. Kaykayda abartılacak ve korkulacak bir şey yoktur. Fren nasıl yapacağız? Ben freni şöyle yapıyorum bak. Karşıdan gelin fren yapayım.
Kalk orada kal, fren yapayım. Bu atlayış.
Biraz daha ileri seviye için. Şu şekilde ittirdikten sonra ben bu şekilde yapıyorum. Ama siz böyle yapmayın çünkü mahvediyor bak. Fren yapa yapa. Siz daha yavaş sürün. Yeni başlıyorsunuz zaten. Üçüncü taktiğimiz buydu. Arkayı sağa sol katmak. Hani zorla anlatıyormuş gibiyim. <laughs> Aslında öyle değil. O yapmacık da değilim işte. Gariban köylüyüz diye. Şimdi anlattıklarımı direkt uyguluyorum. Sağ ayağımı kattım. 1, 2, 3. Arka her zaman yan. Arka ayak yaklaş. Ön ayağımız burada. Arka ayak burada. Şu şekil duruyor yani. Bak yaklaş kameraman, şu vidayı göster. Vida iki tane önde boşluk olacak. Şimdi size bonus yapacağım. Şöyle bir şey. Bunu alın elinize. Acelesi yok. Koşmaya da gerek yok. Sağ ayağınızı biraz tam böyle dördünün üstüne getirip atın. Sol ayağı ittirin. Bu kadar basit. Bak aldım. Vurdum. Gittim. Evet arkadaşlar, bu kadar kolaydı. Bu kadar basit. Tam tamına 4-5 hareket gösterdim. Çok mutluyum. Eğer bir şeyler öğrendiyseniz daha da mutluyum. Videoyu beğendiyseniz daha da mutluyum. Daha fazla kaykay videosu istiyor musunuz bilmiyorum. Röportaj mı yapayım, kaykay mı? Onu yorumlarda bana belirtin arkadaşlar. Dediğim gibi röportaj da yapacağım. Kaykay sadece bilgi olsun diye yaptım. Şimdi benim sürdüğüm taktiği göstereyim. Ben nasıl sürüyorum? Kaykayımızı getirelim.
Aynı şey Pennybird'de de geçerli. Bak Pennyboard daha çılgın. Pennyboard'e sürerken çok dikkat edin. Pennyboard daha tehlikeli bir şey. Bu şekil arkaya ayağımı yan katıyorum. Pennyboard küçük olduğu için ayak katma şeyiniz çok tehlikeli. O yüzden tahta kaykayla başlayın. Bak sakın unutmayın, tahta kaykayla başlayın. Tahta kaykay hiç sormayın. Pennyboard mı alayım, tahta kaykay mı? Tahta kaykay abi. Yeni başlayacaksan tahta kaykay al. Pennyboard sıkıntı. Pennyboard gidiyor. Frensiz kamyon gibi gidiyor. Gel şimdi benim taktiğimi göstereyim. Kapat videodan kestikten sonra.
Başla.
Diğer taktiğimizi yapıyorduk. Tamam mı? Bunu çıkardım. Birinde zorlandım bak. Dört tekeri de çıkardım. Dört teker burada şu an. Bunu çıkartıp bunu buna takacaktım daha hızlı sürebilmek için. Ama siz yeni başlayanlar yapmayın. Ben keyfime sürmek için yapacaktım. Ama bu lanet olası buraya büyük geliyor. Bak boşa dönüyor bak. Bak bak. Neyse ben de böyle yapayım. Bak bir sürüm de görün. Kal kameraman sen buradan. Burada kal. Ben böyle gideyim yere. Bakın bu şekilde döndürebilirsiniz. Size bir hareket yapayım. Bu hareket buradan dedeme gelsin. Evet, kaykay sürmeyi bilmiyor diyenlere gelsin. Demek ki kaykay sürmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Ben aslında kekoyum, kapat kaykay maykay boş ver. Evet arkadaşlar. Geliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle geç. Güneş karşıma gelsin. Güneşimi karşıma alayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaykay hakkında merak ettiğiniz her şeyi bana yorumlardan veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Bak bu hareketin de videosu var kanalımda. Gördün mü? Bu hareket de kolay. Daha bir de bu var. Bu videonun da nasıl yapıldığını sonra göstereceğim. Elveda. Daha fazla videolar için like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.